Bu motor yirmi altı, bak yirmi altı olunca bir hafta sonra yirmi altı olsa yanıma bile yaklaşamazdım da işte yüzlük motor. Bu kaçtık?
Yüzlük.
Gel arkama gelemem.
Gel bak bak.
Bak. Hele o yüzlük değil, ben eminim yüzlük değil bu motor.
Nasıl ya?
Yüzlük motor değil bu motor.
<laughs> Nasıl girişi var? Ne bu biliyor musun sen?
Tamam işte yüzlük değil yani. Benimki yüzlük.
Tamam yirmi altı yap, yirmi altı ile kapşar.
yirmi altı ile rahat.
Tamam hadi bak.
Ama peşime gelemem.
Tamam görüşürüz ya, iyi bak.